Bir ağaç gibi çiçek açarken sizin derdiniz ne, her gün birbirinizi yiyorsunuz?
<laughs> Canım.
Hani derdiniz ne?
Çok tatlısınız. Bunu ben de <laughs> sorguluyorum çünkü. Yani derdimiz aslında dert değil. Bunun ikimiz de farkındayız da.
Dertsizlik.
Ne peki?
Ne dedi? Ha, bir şey mi dedi?
Derdimiz dertsizlik.
Bak hemen ne dedin?
Hı.
Sen konuş, ne yapacaksın? Bir şey demedi daha.
Tamam. Konuşurken bile diken üstünde konuşuyorum artık. Yani kıyafet konumuz oldu yine bugün. Güne öyle başladık. Onu dinlemediğimi düşünüyor. Yani saygı duymadım. Saygıya geliyoruz biliyorsunuz ki oradan. Ben de abartılı görmedim bu arada. Gerçekten kendimi abartılı bulmadım. Yani abartılı bir dekolte olarak görmedim. Bir de pregala ve gala çok özel günler ya bizim için. Burada hepimiz, ha, evet hepimiz daha şık.
Giyiniyoruz yani. Bize vesile olsun. <laughs> Öyle yaptık, süslenelim istedik pregala ve galada.
Evet, daha şık olmaya çalışıyoruz olabildiğince.
Herhalde.
Hani bunu ben günlük normal hani çekimlerde buna dikkat ediyorum zaten diye düşünüyorum.
Hı hı.
Eskisi gibi değil. Yani bunu bilmiyorum görüyor mu kendisi ama ben kendimde görüyorum bunu. Oradan yine patladık. Tabii ki de bir yerden girince biliyorsunuz biz çok farklı yerlere gidiyoruz. Yine öyle bir diyalog oldu aramızda.
İnanılmaz, inanılmaz yani. Mert,
Ya Öykü Hanım sadece kıyafet meselesi değil aslında. Yani buradan yola çıkıyoruz ama ikimiz de yoruluyoruz artık, farkına değiliz. Yani en son konuşmamda ben onu söyledim Buse'ye de. Yani onun keskin düşünceleri var. Benim de keskin kendime göre düşüncelerim var. İkimiz de birbirimizin düşüncelerini anlama noktasında bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani Buse diyor ki sen beni değiştirmeye çalışıyorsun. Ben diyorum ki hayır, değiştirmeye çalışmıyorum. Ben bunu görmek istemiyorum. Yani o noktada bir anlaşmazlık oluyor. Tabii ki kıyafeti benim için önemli çünkü izleyenler var vesaire. Giyinsin.
burası için uyarılarını yapıyorsun galiba, değil mi?
Evet, yani ben burası için dışarıda yanındayım, sıkıntı yok. Yani bunu da söylüyorum. Bu ondan sonra o da ona dönüyor.
İşte ben de bugün bunu sorguladım.
Yani diyor ki
Çünkü bana bu yaptığı hani şey uyarı, yani bu giyim konusundaki burada yaptığı şey benim aklıma ileriyi düşündürtüyor haliyle. Yani acaba diyorum ki kameralar hani çekim, halka açık bir yerdeyiz, herkes izliyor.
farklı kapılar açıyor gibi.
Bundan rahatsız oldu. Hani diyordu ya kendisi ailem de izliyor.
Hı hı.
Belki bunun rahatsızlığından dolayı bunu yapıyordur. Ama gerçekten böyle mi yoksa gelecekte yanımda olduğu, yanımda istediğini giyebilirsinciler vardır ya bir de acaba o da onlardan mı düşüncesine girdim. Yoksa dışarıda da hiçbir şekilde olmayacak mı? Ya şimdi Öykü Hanım şöyle bir şey var. Biz buradan çıktıktan sonra da belki halka mal olacak bir iş, bir sektör, bir şeyi seçeceğiz.
Böyle planlarımız var çünkü bizim.
Yani inşallah sahip çıkarsanız.
Yani işte böyle planlar hani düşünüyoruz, konuşuyoruz vesaire ya.
Tabii ki.
Bu sefer benim aklımda bir sürü soru işareti oluşturuyor bu.
Ya bizim sorunumuz Öykü Hanım şuradan çıkıyor. Yani şu anda aslında biz gerçek bir tanışma yoluna girdik. Farkına değiliz. Yani görmediğimiz şey aslında bu. İkimiz de geleceği sorgulamaya başladık.
Tabii.
Yani gelecekte bu ne yapacak? Acaba ben böyle mi olacağım? Şimdi benim de bir tecrübem var. Onun da tecrübesi var. İkimiz de bu tecrübelerden yola çıkarak acaba aynı sorunları yaşarız mıyız derdine düşmüşüz. Farkına değiliz. Ben şu an mesela konuşurken anlıyorum. Daha önce anlamadım. Şu an anladığım için söylüyorum.
Ve ben orada onu anlatmaya çalıştım orada.
İşte ben şu an anlıyorum ama o andaki anlatışın o değil. O andaki anlatışın çok farklı yerlere de gidebiliyor.
Buse sana bunu çok tatlı tatlı anlattı ama aslında.
Çok
Orada evet sonda anlattı. Zaten sonda ılımlı bir konuşma yaptı.
Bugün değil.
Kötü bir konuşma.
Bugün sadece bugün değil.
Daha öncesinde sanmıyorum.
Dizine yatıp söylediği çok önemli bir şey var. Yani Buse'yi biraz da böyle değerlendirmen lazım. Evet, geçmişini konuşmuyorsun ama hatırlıyor musun Buse?
Hı hı.
hangisi? Çok karışık konuştum.
Ben mutluluğa çok, mutlu sona çok inanamıyorum dedin.
Heh, evet.
Evet. Onu dışarıda da söylüyor bu arada.
Evet.
Normal.
Şimdi bu önemli bir şey. Yani o cümleyi tekrar edersen,
Ben hatırlıyorum.
Şey dedim. Dedim ki yani bu seninle alakalı veya şu anki yaşadığımız ilişkiyle alakalı değil. Yani benim dedim hani yaşadığım, yaşamışlıklardan da yola çıkarak bunu düşünüyorum. Hani benim maalesef hani bu çok kötü bir şey. Ben bunu gerçekten törpülemek çok istiyorum, çalışıyorum da olmuyor. Ben mutlu bir sona inanmıyorum dedim. Yani hep, hep bir kuşku ve kaygı taşıyorum bununla alakalı. Yani belki bunun için destek almam gerekiyor olabilir bu arada. Buna da açık bir insanım. Hep böyle güzel giden bir şeyin sonunda ya olmazsa, ya biterse, ya biterse kaybetme korkusu diyorum işte ben buna.
biliyorsun da çağırmayayım da diyorsun kendi kendine.
Bende çok var zaten o. O da bir yaşadığım bir olaydan sonra maalesef bende yer edindi bu kaybetme korkusu. Hep böyle düşünüyorum. Yani buna inancım olmuyor maalesef.
Yani iyi de bir şey yapsa sorgulama ihtiyacı hissediyorsun.
Evet.
Ama bu adam ne yapsın? İşte onun için söylüyorum.
Aslında Öykü Hanım dün telefonda çok güzel anlattı bu durumu bana. Yani gerçekten güzel anlattı. Yani bu durumun net anca bu kadar anlatabilirdi. Hani keşke içeride böyle anlatsa. Zaten benim hiçbir şeyim derdim kalmadı. Dışarıda anlattığı şey çok iyiydi.
Hı.
Yani hani ben dedim ki ben artık sevgine inanmamaya başladığımdan başlamıştım. Oradan bir konumuz açıldı. Yani gayet akıcı, net bir şekilde duygularını söyledi ve ben onu söyledikten sonra dedim ki seni sorgulamayacağım. Hani ben de sıkıntı varmış gibi algıladım. Ama biz ne zaman buraya girsek burada bir şeyler oluyor bize. Yani
Aslında şöyle, biz aynı iletişimi burada kuruyoruz Öykü Hanım. Ya ben çünkü ben buyum ya, ben değiştirerek anlatmıyorum bir şeyleri zaten. Olduğu gibi dümdüz neyse onu anlatıyorum. Burada sadece yüksekliğiyle alakalı. Yükseldiği zaman asla anlamamak için direniyor Mert. Anlamaya yönelik bir çabası olmuyor. Kendi kafasındaki çünkü net ya, onda gidiyor, sonra düşünüyor. Sonra ona bir şey geliyor, <laughs> aydınlanma. Ha.
Evet, bu açıdan bakmamıştım. Biraz geç düşüyor. Ondan dolayı böyle söylüyor şu an. Çok güzel anlattı diye. Dün gene beni dinlemiyordu ki. Yine kendi düşüncesini diretiyordu. Ben yılmıyorum ama dikkat ederseniz.
Yılma da zaten.
Pes etmiyorum yani, anlatmaya çalıştığımı anlayana kadar çabalıyorum ben. Çabalamasam zaten ilk düşündüğü yerde biz koparız direkt. Kopardık hatta. Ben direniyorum. Anlatmaya çalıştım. Hayır, senin düşündüğün gibi değil. Benim anlatmaya çalıştığım bu diyorum.
Yani artık gerçekten kıyafet meselesi sen de çok sert giriyorsun.
Ya Öykü Hanım, ben şundan artık kıyafetle geçtim. Gerçekten ben hani ego diyoruz ya, bunu ego yaptım harbi ya. Ya dedim ki yapma yani. Bunu yap, bu kadar basit yani.
Ama söyleyince de yapmadım.
Hayır, buna dönüştüreceğim artık.
Bir tatmin olsun, bir normal bir süre bir iyi git ondan sonra.
Yani yapmayan kardeşim zor bir şey değil yani.
Ha bir
Gidin ama Öykü Hanım, ben de onu anlatıyorum ya size. Gidiyorum işte normal bölümlerde gayet dikkat ediyorum. Hiç uyarmıyorum.
Zaten biz bunu pre gala ve gala öncesine tartışıyoruz.
Pire gala ve gala.
Hafta içi tartışmıyoruz.
Ben hiç rahatsız edecek bir şeyini de görmedim ayrıca. Yani daha ne giysin o da ayrı.
Size göre öyle olabilir, bana göre.
Yani şöyle ceketin önü açık. Normalde bunu açarak giyiyorum. Büstiyer ve şort takım. Ki büstiyerin dekoltesini hala abartılı bulmuyorum, orası ayrı. Hadi rahatsız oldu. Tadımız kaçtı ya. Tamam. Gelmeyeceğim ben, haberin olsunlar bir başladı zaten. Şimdi sert giriyor kısmı o kadar gerçekten bunu anlatmaya çalışıyorum ki sert giriyor.
Çok sert giriyor.
Ben hemen arada gittim, olabildiğince ne yapılabilirse aynı kombinle düzelttim. Gördüğünüz üzere. Sonra neyse Yeliz ve Berk'le birlikte erkekler evine gittik. Ya orada da yani şimdi benim hevesim kaçıyor bu sefer, anladınız mı? Ben yaptığımda takdir görmüyorum isyanında bulunmuştum ya geçenlerde. Yani şöyle bir bak de ki tamam teşekkür ederim ya yapmışsın hani elinden geleni, okey. Bak böyle olunca hiç tadım kaçmıyor Buse'cim de öp sarıl.
İşte o diyor ki hiç buralara gerek yok. Yani buralara gelmemeliyiz zaten. Yani o kafadan yani daha bismillah merhaba dediniz, günaydın merhaba.
Bunu yaşamamız saçma gibi geliyor bana zaten.
Yani senin bunu zaten biliyor olup onu hiç giymiyor olman lazım oralarda.
Evet, onu istiyor, evet.
Yani ha bu senin doğru mu yap diye söylemiyorum.
Hı hı.
Bu karar tamamen seni ilgilendirir ama yani ne bileyim yani.
Yok yok, anlıyorum anlıyorum. Zoruz ya Öykü Hanım. İkimiz de çok gerçekten zor karakterleriz. Yani bunu günden güne daha iyi anlıyoruz zaten. Ama törpülemeye, oldurmaya da çalışıyoruz.
Hadi inşallah yani aklım çıkıyor böyle bir anda kestirip atacaksınız bir kızgınlık anında.
İkimiz.